İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Gülten Akın'ın o güzel şiirinde yaz barbunla, lüferle, marulla, zeytinle gelir. Bizim de yaz ajandamız resimle, müzikle, sinemayla ve tabii ki edebiyatla devam ediyor. Gelin öne çıkanlarla başlayalım.
Gladyatör 2'den kamera arkası görüntüler ve röportajlar. Festivaller, yeniden yorumlanan şarkılar.
Bir çocuk kadar masum. Yan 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 yanmam lazım.
Yüzüklerin Efendisi'nin Gandalf'inden samimi itiraf.
Kara gönlüm sevdalanmış dünyadan bir haber. Seviyorum.
Duman grubundan yeni şarkı.
Kem gözleri seyre dalmış balkondan mı bakar? Bu ne biçim hallermiş böyle?
İlk olarak sinema diyeceğiz. Şöyle nefesleri kesen bir sahne düşleyelim. Yurttaşların tezahüratlarıyla inleyen bir arena, boydan boya kükreyen aslanlar, elinde mızrak, başında miğferle güce meydan okuyan bir deli yürek. Gladyatör, yıllar önce sinema severleri işte böyle Roma çağına götürmüştü. Şimdi ise merakla beklenen Gladyatör 2 filminden kamera arkası görüntüler ve röportajlar gelmeye başladı. İşte başrol oyuncularının ağzından devam filmi.
Working on this film was one of the standout moments in my life. Getting to go to work every day and have Sir Ridley Scott behind the camera is a good day's work.
Sinema tarihinin en sevilen filmlerinden Gladyatör'ün devam filminde başrolde yer alan Paul Mescal böyle anlattı yaşadığı deneyimi. Filmin kamera arkasından paylaşılan görüntüler heyecan yarattı. Filmde savaşmaları için gladyatörleri toplayan Roma'nın önemli şahsiyetlerinden Macrinus rolünde yer alan Denzel Washington da Mescal'la aynı fikirde.
I think this is the biggest film I've been on. They built the Colosseum. It's a ride, it's a spectacle. Everywhere you turn, you feel like you're in that world. And I love that. The Colosseum, because this is what they believe in.
İlk filmde olduğu gibi yine Ridley Scott'ın yönettiği Gladyatör 2'nin bir başka başrol oyuncusu Pedro Pascal da arkadaşları gibi heyecanlı.
General Acacius.
There are victories yet still to come.
I'll never forget sitting in the theater and watching Gladiator for the first time. I saw it twice. To be on this journey, sharing the next chapter of this incredible story is beyond anything I could have imagined.
Rome has so many subjects, she must feed them.
They can eat war.
Oscar'da en iyi film ve en iyi oyuncu dahil 5 ödül kazanarak adını kült yapımlar arasına yazdıran, başrol oyuncusu Russell Crowe'u yıldızlık mertebesine taşıyan Gladyatör'ün devam filmine dair yeni detaylar gelmeye devam ediyor. Filmden ilk fragman geçtiğimiz günlerde yayınlanmıştı.
Age is your gift.
General Maximus'un ölümünden 30 sene sonrasını konu alan filmde Paul Mescal, ilk filmde Maximus'la aşk yaşayan ve Connie Nielsen'ın hayat verdiği Lucilla'nın oğlu Lucius'un yetişkinliğini canlandırıyor. Gladyatör 2'de Pedro Pascal ise eğitimini Maximus'tan almış Roma Generali Marcus Acacius rolünde. İlk filmin yıldızı Russell Crowe'un kadroda yer almadığı Gladyatör 2, 15 Kasım'da gösterime girecek.
Tiyatro tutkunları için İngiliz sahnelerinin o sahnelerdeki yıldızlar arasındaysa Ian McKellen'ın yeri ayrıdır. Boşuna bir sir değildir kendisi. Gelin görün ki 85 yaşındaki usta aktör tiyatro oyunu sırasında düşerek hastaneye kaldırılmıştı. Bu yaşına kadar hiçbir performansın korkutamadığı Sir Ian McKellen bu üzücü hadise sonrasında evden çıkmaya korktuğunu açıkladı.
Yüzüklerin Efendisi'nin Gandalf'i evden çıkmaya korkuyor. Tiyatro oyunu sırasında düşerek hastaneye kaldırılan 85 yaşındaki İngiliz aktör Sir Ian McKellen evden çıkmaya korktuğunu söylüyor.
Londra'daki No Cover tiyatrosunda 4. Henry'nin dövüş sahnesi sırasında dengesini kaybederek seyircilerin arasına düşen ve bileğini çatlatarak omzunu kıran sanatçı, bu deneyim sonrasında sokağa çıkarsa birinin çarpması nedeniyle dayanılmaz ağrılar çekeceğini düşünüyor.
Creatures of the sea and an extinct bird. It's going to stop.
Oh, are you retiring?
Kazadan 6 hafta sonra boyunluk ve bilek desteğiyle tiyatroya gelen aktör, atelle çekilmiş fotoğrafının altına oyunda seyirci olarak yer alacağı notunu düştü.
Revenge his most unnatural murder.
Yüzüklerin Efendisi'nde Gandalf, X-Men'de Magneto karakterleriyle milyonlara ulaşan Ian McKellen, tiyatrodan aldığı kökleri hiçbir zaman bırakmadı. 1991 yılında tiyatroya yaptığı katkılar dolayısıyla Kraliçe II. Elizabeth tarafından şövalye ilan edildi.
So when I am his age,
2017 yılında 36. İstanbul Film Festivali'nde onur ödülü alan aktörün 3. Richard filmi de festival kapsamında seyirciyle buluşmuştu.
I see the ruin of my family.
I can smile.
Aktör, sinemadaki en önemli rolü için hissettiklerini NTV'ye anlatmıştı.
I've no more sons of the royal blood for you to slaughter.
Filmin senaryosunu yazan kişi Shakespeare'dir.
It's by Shakespeare, it belongs, I think, resolutely to the theatre.
Ki o da bence tereddütsüz olarak tiyatroya aittir.
A live audience, are probably quite a big actor, large audience, but shrunk down to cinema.
Geniş ve canlı bir izleyici kitlesine büyük bir oyunculukla oynanmalıdır. Sinema için küçültülmüştür.
Would it possibly work?
Acaba bu olabilir mi?
Well, the answer is yes.
Bunun cevabı evet.
And it's interesting that the second feature film ever made
Ve bu çok ilginçtir, biliyor musunuz? Tarihte yapılan ikinci uzun metrajlı film Shakespeare'in 3.
was of Shakespeare's Richard III.
Richard'ıdır.
I think if I hadn't made this film and it hadn't been a success, then I know I wouldn't have been considered by Bryan Singer to be in the film about Magneto and then later the X-Men films playing Magneto.
Sanırım bu filmi yapmamış olsaydım ya da başarılı olamasaydım ben, Bryan Singer tarafından Ölümcül Sır ve daha sonra da Magneto'yu oynadığım X-Men filmlerinde hiç düşünülmeyecektim, bunu biliyorum.
And I don't think Peter Jackson would have considered Gandalf if he hadn't enjoyed this film, third
Ve sanırım Peter Jackson da bu filmi, yani 3. Richard'ı o kadar beğenmemiş olsa beni Gandalf olarak düşünmeyecekti.
Aktör, unutulmaz fantastik rolleri Gandalf ve Magneto'ya gerçek hayatla bir bağ kurarak hayat vermiş.
I have remarked once, my dear, and let me assure you, no needle shall ever touch my skin again.
Bunu ancak Gandalf'ın gerçek bir kişilik olduğunu düşündüğüm zaman yapabiliyorum.
It only works for me if I think of Gandalf as a real person. A man who sleeps under the hedges.
Çitlerin altında uyuyan bir adam.
A man who doesn't have any pajamas.
Asla pijaması olmayan bir adam.
Only of the Hobbit.
Hobbitlerin arkadaşlığını seviyor.
He's very humane.
Son derece insancıl. Oysa 7000 yaşındaki biri.
7,000 years old. And as for Magneto, well, of course, this is a fantasy, but it is about real life.
Ve Magneto'ya gelince, ki elbette bu bir fantazi, yine de gerçek hayatla ilintili. Ah, Superman gibi birçok fantazi filmde öyle.
Many fantasy films like Superman and so on,
Evet, Superman hikayesi şudur.
the plot of Superman is that a wimp, a negligible person,
Bir pısırık, kale alınmayan biri, İçinde bir süper kahraman gizler. Ve kılığını değiştirerek de bir kahramana dönüşür. Buna benzer birçok çizgi romanın, fantezi karakterin temelinde bu yatar. Aslında James Bond da benzeri bir hikayedir. James Bond bir pısırıktır gerçekte.
I don't want your suffering. I don't want your future.
Yeşilçam'ın usta oyuncularından Hülya Koçyiğit, Yeşilçam Film Günleri etkinliğinde Zonguldak'ta sevenleriyle buluştu. Etkinlik kapsamında 1968 yılında Zonguldak'ta çekilen ve Hülya Koçyiğit'in başrolünde yer aldığı Kadın Asla Unutmaz filmi gösterildi.
Bu güzel şehirde doğmuştum. Tertemiz çocukluğumun mesut
Müzik dünyasından heyecanlı bir konser haberi var sırada. Biliyorsunuz bir süredir Tarkan ve Ceza mini bir Türkiye turnesinde müzikseverlerle buluşuyorlar. Fantafest'in 7. ve son konseri İzmir'de gerçekleşti.
Panorama harim, panorama harim. Felsefenin yeni penceresi bana felsefelin.
Ceza'nın performansıyla başlayan gece Tarkan'la devam etti. Tarkan 7 yıl aradan sonra kaydettiği yeni albümü Quantum 51 ile sahnedeydi. Gece boyunca hem yeni albümünden şarkılar söyledi hem de hepimizin gönlünde yer edinen Gül Döktüm Yollarına, Kuzu Kuzu ve Unutmamalı gibi klasiklerini yorumladı.
Sevenleri değerlerini bilmeli. Lakin içimde bir kopuk tel var, oraya kimse dokunmuyor. Ben de küskün halini, yaşlı bahaneni arkamda bırakıp baktım yoluma.
Hadi aynı enerjiyle müzik diyelim. Teoman ve Red grubundan sevilen klasiklere yeni yorum. Göksel ve Madrigal'den sürpriz düet ve Melis Sökmen dans projesiyle bu yaz ben de varım diyor. Hepsi ve daha fazlası müzik turumuzda.
Aşkın anahtarı şairin elinde, suçun anahtarı şairin.
Türk rock müziğin en önemli gruplarından Kargo'nun Şairin Elinde şarkısına yıllar sonra yeni bir yorum geldi. 1997'de yayınlanan Sevmek Zor albümünde yer alan şarkıyı Teoman yeniden söyledi.
Bir çocuk kadar masum uzandım yanına, kokunu duymak için girdim koynuna.
Kargo grubu yıllar sonra yeniden bir araya gelip konserler vermeye başlamış, bir saygı albümüyle kariyerini taçlandırmıştı.
Yakın olmak için, yakın olmak için. Kibir bir canavar gibi bekliyor pusuda, tıpkı bir volkan gibi uykusuda.
Türk rock müziğinin bir başka güçlü grubu Red cephesinden de sürpriz bir cover geldi. Bu yıl müzikte 20. yılını kutlayan grup üyeleri Sezen Aksu imzalı Kibir adlı şarkıyı kendi stillerine göre yeniden söyledi.
Yan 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 yanmam lazım, daha yol almam lazım, kendimden caymam lazım zor. Kopamıyorsan, atamıyorsan,
Üstünü çizemiyorsan karala.
Kopamıyorsan,
Atamıyorsan, üstünü çizemiyorsan.
Son yılların yükselen gruplarından Madrigal, Göksel'le bir araya geldi. Grup, sevilen şarkılarından Ne Zamandır Sendeyim'i yeni bir düzenlemeyle Göksel'le birlikte yorumladı.
Ceza gibi hissedilir bu halim, bu son değil. Ne zamandır sendeyim.
Ruhlarımız karışır, şarkılar yarışır, dalgalar vururken denizin kıyısında.
Melis Sökmen, Melis'le Dans ismini verdiği projesinin ilk teklisi Şıp'ı bir süre önce müzikseverlerle buluşturdu. Afro kökenli sanatçı bu şarkıyla atalarına bir selam da gönderiyor.
Bu güzel enerjinin üzerine bir müzik haberi daha verirsek kimse şikayet etmez sanırım. Zira bir yeni şarkı haberimiz daha var. Rock müzik sahnesinin en önemli gruplarından Duman da yeni şarkısı İçimde Aşk Var'ı müzikseverlerle paylaştı.
Şarkı, Duman'ın 11 yıl sonra yayımlanacak 16 şarkılık yeni albümünden görücüye çıkardığı 3. şarkı olma özelliğini taşıyor. Grubun hayranlarına hatırlatalım. Duman 24 Ağustos Cumartesi akşamı İstanbul'da Maçka Küçük Çiftlik Park'ta hayranlarıyla buluşacak.
Bu ne biçim hallermiş böyle? İçimde aşk var ve muhtelif hazlar. Beni bulamazlar bu aralar. Ecinli gözler ayrılık bekler.
Müzikseverler konserlerle buluşuyor, edebiyat severler de buluşuyor. Bu yıl 6.sı gerçekleştirilecek Mudanya Kitap Fuarı'nın teması belli oldu. Fuar bu sene değişim, yeni bir bakış, yeni bir anlayış temasıyla düzenlenecek. Kitap severleri Ayşe Kulin, Ahmet Ümit, Işıl Özgentürk, Emrah Safa Gürkan, Sinan Canan gibi isimlerle buluşturacak etkinlik 23 Ağustos'ta başlayacak. 28 Ağustos'a dek sürecek fuarda müzik grupları Black Ebony, Nehir, Onion konserleri ve Bergama Kozak Yukarı Bey Köy Tiyatrosu'nun oyunu da yer alacak. Biliyorsunuz bir süredir Bodrum'u Bale Festivali heyecanıyla paylaşıyoruz. Şimdi ise Bodrum'da resim heyecanı var. Bodrum Yalıkavak 15 sanatçının 70 çalışmasından oluşan özel bir sergiye ev sahipliği yapıyor.
10 heykeltıraş, 5 ressam, farklı disiplinlerden 70 eserden oluşan bir seçki. Bodrum, ayın ve güneşin etrafında görülen eşsiz halkayı temsil eden Ayla'dan ilham alan Aylada isimli heykel ve resim sergisine ev sahipliği yapıyor. Küratörlüğünü Selvin Cuhruk Gafuroğlu'nun üstlendiği sergi, Buket Aslantepe, Burçe Övül Atal, Mersat Berber, Ada Uzundede'nin aralarında yer aldığı 10 heykeltıraşla 5 ressamın eserlerinden oluşuyor.
Bu sergimizde 10 tane heykeltıraşımız var, 5 ressamımız var. Ayla ismi mitolojide ve terim olarak karşılığı ayın etrafındaki güzel ışık halkası. Ve bu ışık halkası oldukça her tarafı aydınlatan, ışıtan bir halka.
Ve böylece Gece Gündüz'e veda vakti. Yeni günde görüşmek üzere efendim.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.